21 liraya gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Euro da öyle. Mazot 4 veya 5 liraydı. Mazot bir fırladı gitti. 5 katına çıktı. Çiftçi traktörüne mazot koyamaz oldu. Şimdi başka bir şey. Bu sefer öyle diyecek bir şey kalmadı. Her şey meydanda. Hayat pahalılığı almış başını gidiyor. Vatandaş soğanı taneyle almaya başlamış. Eskiden 3 kilo soğan derlerdi, doldururdu pazarcı, hatırlayın, patates soğan tezgahı yan yana doldururdu o pazar şeyini, kefesini, tezgahın, terazinin doldururdu. Vatandaş 2 kefe alırdı 6 kilo birden. Soğanı taneyle almaya başladılar. E ne anlatacak? Ne anlatacak? Laf kalmadı. Yalan bitti. Yeni bir yalana ihtiyaç var. Ama yeni yalanı pazarda, çarşıda hemen ipliği pazara çıkacak bir yalan söyleyemedi. Bu sefer neye dayandı? Terör, terör örgütleri. Terör örgütleri dedi ki Kılıçdaroğlu gelirse terör örgütleri iktidara gelir. Öyle mi? Öyle mi? Şimdi bakın, Erdoğan'ın gözünde terör nedir size anlatayım. Baştan söyleyeyim sondan söyleyeceğimi. Erdoğan'ın terörle mücadele etme diye bir derdi yok. Erdoğan'ın terörle mücadele etmek diye bir derdi yok. Terör Erdoğan için elverişli bir vasıta. Ne için elverişli? İktidarda kalabilmenin yolu. İktidarda kalmak için dünyanın dört bir yanından 4000 çeşit terör örgütüyle ittifaka girmezse bana yazıklar olsun. Benim bildiğim Erdoğan. Girmezse.
Günü kimimiz sandık görevlisi, kimimiz de müşahit. Yani ne? Gözlemci. Yani pençelerini açacak bir kartal gibi sandığın bulunduğu sınıfta duracak. Sınıfın dışında mı duracak müşahit? Hayır. Okulun bahçesinde mi duracak? Hayır. Sınıfın içinde duracak. Kanunen hakkıdır. Tüm müşahitlerimize söylüyorum. Sandık başkanları ne olursa olsun çıkın sınıftan, gerekirse polis çağırın dese bile inanmayın, kanuni hakkımızdır. Direnin, sınıfta kalın. Yarım saat direnin, biz avukatımızla oraya geliyoruz. Sandıkları tuttuk mu seçimi de kazanıyoruz. Yani yapmamız gereken iki konu var, çok önemli. Biri, sabah saat 6.30'da sandığın başına gidiyoruz.
Müşahitler için söylüyorum. Ve ne yapıyoruz? Kesinlikle sandığın bulunduğu sınıftan dışarı çıkmıyoruz. O sandıkta oy kullanan sizler, değerli büyüklerim, abilerim, ablalarım ve sevgili kardeşlerim, oy kullandığınız sandığın bulunduğu okulun bahçesinden ayrılmayın. Eve gidip televizyonu açıp sonuçlar ne oldu acaba diye beklemeyin.
Köylüye, esnaf, memur, öğrenciye. Kıldan ince boynumuz her emekçiye, hedefimiz mutlu Türkiye. Kıldan ince boynumuz her emekçiye, hedefimiz mutlu Türkiye.